Aracını başkasına kullandırana 198 bin lira ceza. 2021'den bu yana SGK ve İl Emniyet Müdürlükleri kayıt dışı istihdamla mücadele kapsamında trafik denetimlerinde ticari araç şoförlerinin SGK durumunu sorgular. Ticari araç tüzel kişiye aitse trafik polisi şoförün SGK'lı olup olmadığını kontrol eder. Şoförün SGK'sı yoksa durum Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilir. SGK trafik polisinin düzenlediği tutanakları kontrol eder. Kayıt dışı çalışma tespit edilirse işe girişler resen yapılır ve ticari araç sahibine cezai yaptırım uygulanır. Uygulanan cezalar: İşçinin işe giriş bildirgesi yasal sürede verilmezse 2 asgari ücret 66.060 TL. Bir yıl içinde aynı durumun tekrarı halinde her bir sigortasız işçi için 5 asgari ücret 198.180 TL. Sigortasız işçi aylık prim ve hizmet belgesinde bildirilmezse her ay için 2 asgari ücret 66.060 TL. Sigortasız işçi aylık ücret bordrosunda yer almazsa her ay yarım asgari ücret 16.515 TL. Yasal kayıt ve belgelerde geçersizlik tespit edilirse her ay yarım asgari ücret 16.515 TL.